Merhaba arkadaşlar. Pandemi nedeniyle birbirimizden uzak kaldığımız bu günlerde sizin için bir hikaye okuma çalışması yapmak istedim. Aslında bu hikayeleri ailelerinize yollayabilir, sizden okumanızı isteyebilirdim. Ancak biraz özlem gidermek, biraz da sınıf ortamını hatırlamanız için kendim okumak istedim. Bugün okuyacağım hikayenin adı Aliş Çoban. Yani aslında Ali Çoban ama Türkiye'de biz birbirimize bu tip lakaplar takmayı, ismimizi biraz değiştirerek kullanmayı çok severiz. Aliş Çoban'ın hikayesine başlıyorum. Aliş Çoban yetim bir çocuktu. İyi yürekli bir yakınının sürülerini otlatırdı. Bir bahar günü kırlarda kuzu otlatırken kendisine hızla yaklaşan bir atlı gördü. İri yarı, pala bıyıklı bir adamdı. Aliş Çoban'ın yanına varınca atını durdurup seslendi. "Hey çocuk," dedi. "Zengin olmak ister misin?" Aliş bu beklenmedik soru karşısında biraz şaşırmıştı. Gülümseyerek yanıt verdi. "Zengin olmayı kim istemez ki? Ama nasıl?" "Şu koyunları bana sat. Sana binlerce lira veririm." "Nasıl olur?" dedi Aliş Çoban. "Bu koyunlar benim değil ki. Bunlar bana emanet." Pala bıyıklı adam bir kahkaha attı. <laughs> "Şu düşündüğün şeye bak," dedi. "Sahibi nereden görecek? Paraları alır, ortalıktan kaybolursun." "Hayır," diye başını salladı Aliş Çoban. "Bana emanet edilen bu koyunları asla sana satmam. Hadi git başımdan." O anda beklenmedik bir şey oldu. Pala bıyıklı adam attan inip Aliş'i kucaklayıp öptü. "Aferin sana Aliş," dedi. "Sen artık benim çobanım değil, oğlumsun." Sonra da Aliş'in meraklı bakışları altında başına geçirdiği şapkayla takma bıyıkları çıkarıp attı. Meğer bu garip adam Aliş'in dürüstlüğünü sınamaya gelen sürülerin sahibi değil miymiş? Evet, gördüğünüz gibi dürüst olmak bize çok şey kazandırır. Ee, hikayemizin ana teması buydu. Ee, bu hikaye seçmemin bir sebebi daha vardı arkadaşlar. İçinde e, bilmediğinizden emin olduğum, çünkü burada çok sık kullanmanıza gerek olmayan bazı kelimeler vardı. E, bu kelimelerin anlamlarını ailenize sorup öğrenmenizi çok istiyorum. E, bunun dışında hikayenin hemen altına hikayeyle ilgili küçük küçük sorular ekleyeceğim. Bunları da yine E B A'dan, E B A'dan ulaşabileceksiniz. Ee, soruları cevaplarsanız ben de göreceğim. Çok sevinirim eğer cevaplayıp bana dönerseniz. Hikaye etkinliğimiz bu kadardı. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum ve sağlıkla kalmanızı temenni ediyorum. Hoşça kalın.